Merhaba arkadaşlar, selamlar saygılar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, yeni bir halka arzlarda tavanda kaç lot var haberiyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Halka yeni arz olmuş Europower ve Grain Türk'ün şu anda tavanında kaç lot var, kaç lot el değiştirdi ve kaç günlük tavan serileri olabilir, bununla ilgili sizlere bilgilendirmede bulunacağız. Evet, Europower Enerji arkadaşlar bugün sekiz yüz kırk yedi bin iki yüz yetmiş lot satıldı Europower Enerji'den. Piyasada altmış milyon lotu var. Tavanda alım bekleyen lot sayısı on yedi milyon dokuz yüz doksan dört bin. Bu oldukça iyi bir rakam gibi gözüküyor. Satılan toplam lot arkadaşlar bir milyon altı yüz elli üç bin oldu. yüzde iki nokta yetmiş altı henüz. Ee, yarın herhangi bir tehlike gözükmüyor buradaki rakamlara baktığınız zaman. Şu ana kadar da zaten küçük yatırımcılarda fazla kazanç olmadı. E, dört gün sürdü çünkü daha tavan serisi. yüzde otuz üçlük bir kazanç söz konusu. Nasıl oluyor? Normalde yüzde on, yirmi, evet. dört günlük, dört gündür tavan oldu. Evet arkadaşlar, yüzde otuz üçlük bir kazanç var. Grain Türk e, arkadaşlar baktığınız zaman toplam yirmi beş milyonluk bir lot sayısı var piyasada ve tavanda bugün lot bekleyen, bugün ilk işlem günüydü. yirmi bir milyon üç yüz üç bin beş yüz kırk lot var. Satılan lot ise kırk yedi bin üç yüz doksan sekiz. Aslında yirmi beş milyona göre oldukça fazla satılmış. Niçin satılır bunu da bilmiyorum ilk günden. Çünkü e, bu hissenin neredeyse hepsi küçük yatırımcıda bulunuyor arkadaşlar. Satılan lot toplam oranı sıfır nokta on dokuz e, ve toplam baktığınız zaman yüzde onluk sadece bir gün olduğu için tavan serisi yüzde onluk bir kazancı söz konusu. Diğerleri arkadaşlar Kopor ve C V K Madencilik artık tavanda e, bitti. Onların durumlarını daha sonra e, zamanı geldikçe anlatmaya çalışacağım ama şu an için halka arzlarda tavanda lot bekleyen sayısı olarak baktığınızda iki tane şirket görüyorsunuz. Europower Enerji ve Grain Türk, ikisi birden duruyor ve ikisinin de şu anda tavan serileri bir müddet daha devam edecektir. Grain Türk'ün e, altı yedi gün sürmesi bekleniyor en az. Bunu da belirtelim. Hepinize sağlıklı ve, ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız da bu videoların devamını sağlayacaktır.